Bizim Evin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün midye baklava tatlısı yapacağız. Eğer tarifimi beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. İlk önce tarifimize şerbetini yaparak başlıyoruz. Bunun için 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı suyumuz ve bir dilim de limonumuz var. Evet, tencereye alıyoruz. Ocağımızın altını yakalım. Ve şekeri eritelim. Evet, şerbetimiz kaynadı. Yaklaşık 10-15 dakika arası. Biraz kıvamlı bir şerbet olacak. Altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Hamurumuzu yapmaya başlıyoruz. Bunun için malzemelerimiz 1 adet yumurta, bir çimdik tuz, 1 yemek kaşığı elma sirkesi, üzüm sirkesi de olabilir, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı mısır nişastası, yarım paket kabartma tozu, 2,5 su bardağı unumuz var. Yumurtayı kabımıza alarak başlıyoruz. Sıvı yağ, yoğurdumuz, çok az bir çimdik tuz ve sirkemizi de ilave ediyoruz. Bir miktar bunları çırpıyoruz. Evet, biraz çırptıktan sonra unumuzun bir kısmını ilave ediyoruz. Hepsini birden katmayalım. Unun bir kısmını ben ayırıyorum. Kıvamına göre ilave edeceğim gerekirse. Mısır nişastamızı ve kabartma tozunu ilave ediyorum. Evet, bu aşamada artık elimizle yoğurmamız gerekiyor. Unumuzun diğerini de ilave edebiliriz. Tamamını ilave ettim. Eğer gerekirse çok az un ilave edebiliriz.
Evet, hamurumuzu yoğurduk. Tezgaha aldım. 10 eşit bezeye bölüyoruz. Şöyle önce ortadan ikiye bir kesiyoruz. Evet. Evet, hamurlarımızı 10 eşit bezeye böldük. Şimdi yarım saat dolapta dinlendiriyoruz. Üzerini streç filmle kapatmayı unutmuyoruz. Evet, hamurumuz dinlendi. Yarım saat kadar. Şimdi bezelerimizi açıyoruz. Evet, birinci hamurumuzu açtık. Hamurlarımızı pasta tabağı büyüklüğünde açsak yeterli olur. Şöyle bir tabağa alıyoruz ve üzerine nişasta gezdiriyoruz. Her katta bunu yapıyoruz. Sadece en üst katta nişasta serpmiyoruz. Evet, en son yufkamızı da açtık. En üste koyuyoruz ve bunun üzerine nişasta serpmiyoruz. Bu şekilde hepsini alıp açacağız.
Evet, rulo yaptıktan sonra şöyle bir parmak kalınlığında kesiyoruz. Evet, bu aşamada kesmiş olduğumuz hamurdan bir parça alıyoruz. Şöyle biraz elimizle düzeltelim. Daha kolay açılması için. Şöyle avuç içi kadar büyütüyoruz. Evet. İçine ister ceviz, ister fındık, isterseniz de fıstık koyabilirsiniz. Şu şekilde kapatıyoruz. Bastırmanıza da gerek yok. Evet, bütün hamura bu şekilde iç koyup kapatıyoruz. Evet, şöyle, hatta katları şimdiden görünüyor.
Evet, midye baklavamızı hazırladık. Tepsiye dizdik. Yaklaşık 100-150 gram tereyağı erittim. Köpüğünü aldım. Eğer köpüğünü almazsanız üzerinde yanık görüntü olur ve hiç hoş olmaz. Bütün baklavaların üzerine teker teker sürüyoruz. Tatlılarımızın üzerine teker teker yağladık. Şimdi 180 derece önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz. Evet, midye baklavalarımız pişti. Çok güzel nar gibi de kızardı. Şerbetini daha iyi alabilmesi için biraz daha küçük bir kaba alacağım. Şöyle göstereyim size katlarını. Çok güzel pişti gerçekten de. Evet, görüyorsunuz kat kat harika bir görüntüsü var. Soğumuş olan şerbetimizi fırın sıcağı çıkan tatlımızın üzerine gezdiriyoruz. Şerbeti tatlımıza döktük. 2-3 saat bekledikten sonra servis yapıyoruz. Tatlımız şerbetini çekti. Üzerini süslüyoruz.
Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler.